Herkese merhaba. Mine'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bugün sizlere artan ipliklerle örebileceğiniz çok güzel bir model yapımını anlatmak istiyorum. Uzun zamandır aklımdaydı fakat bugüne nasipmiş. Ee, ben motifleri yapmayı göstereceğim. Siz isterseniz bu motiflerin birleşimiyle battaniye yapabilirsiniz. Bebek battaniyesine de çok uygun bir model. E, atkı yapabilirsiniz. Kareleri istediğiniz sayılarda büyütüp küçülterek e, diz örtüsü, T V battaniyesi, yani birçok şeyde kullanabileceğiniz bir model. E, motiflerden oluşan bir model olacak. Dediğim gibi artan ipleri de değerlendirebilirsiniz. Ben şimdi elimde koton ipliklerim vardı. Alize Koton Gold bunlar. Tüylenme yapmayan, renkleri çok güzel, harika. Ee, uzun zaman kullanabileceğiniz bir ürün aynı zamanda iplik. Bununla motiflerin yapımını göstereceğim. Bunun için de tığım iki yirmi. Elinizin sıklığına, sıkılığına, bolluğuna göre siz istediğiniz, kullanacağınız ipin kalınlığına göre seçebilirsiniz tığınızı. Şimdi şöyle iki tanesini ayırıp pembeyle başlayalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videolardan da haberdar olmak için zil sesini açabilirsiniz. Şimdi tığ kullanmasını bilen arkadaşlar bunu e, kolaylıkla yapabilirler. Şöyle tığıma bir zincir çekerek ipime sabitledim. Şimdi burada yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Şimdi şu baştan bir, iki, üçüncüye sayıp batıyorum. Buraya trabzan yapacağım. İki seferde çıkacağım. İkili trabzan diyoruz buna. Evet, tığımın üzerine doladım. İkinci zincire batıyorum. Yine bir ikili trabzan. Birinciye batıyorum. Yine bir ikili trabzan. Şu baştakini de sayarsak dört tane ikili trabzanımız olmuş oldu. Şimdi yine zincir çekiyoruz. yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tığımın üzerine yine ipimi doluyorum. Baştan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye batarak yine ikili trabzan yapıyorum. İkinciye batıyorum. Buna C C tekniği de deniyor arkadaşlar. Dördüncüye de battım. Şimdi bu şeklimiz oluştu. Baştaki dört tane trabzanımı şöyle çeviriyorum. Bunu şuradaki kısma batıp birleştiriyorum. Böyle bir parçamız oldu. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz.
Buraya üç tane ikili trabzan yapacağım şuraya. Baştaki zincirle beraber dört olacak. Hep dörtlü gruplar halinde çalışıyoruz. Batıyorum, ikili trabzan yapıyorum, çıkıyorum. Evet, şöyle C şeklinde oluyor. Bakın, belki o yüzden ismi C C olabilir. Şimdi tekrar zincir çekiyoruz yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Önce şöyle bir tane grubumuz vardı dörtlü. Daha sonra iki tane oldu. Şimdi üç olacak. Bu böyle istediğiniz kadar bunu büyütebilirsiniz. Şimdi bu yedi trabzan çektikten sonra yine baştan bir, iki, üç sayıyoruz. Üçüncüye batıp ikili trabzan yapıyoruz. Örmesi de çok zevkli arkadaşlar. Yani benim çok hoşuma gitti. Renk renk istediğiniz şekilde örebileceğiniz, birçok şeyde de kullanabileceğiniz bir model. Bakın böyle yaptıktan sonra yine çeviriyoruz. Şu baştaki kısma batıp bunu birleştiriyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Şu kısma yine dolduruyoruz. İkili trabzanlar yapıyoruz. üç tane. Evet. Görünce mantığını da anlıyoruz zaten. Şuraya birleştirmemiz gerekiyor şimdi bunu. Evet. üç tane zincir çekiyoruz. Şurayı dolduracağız şimdi. Merdiven şeklinde. Basamak basamak ilerliyoruz. Bakın. birdi. bir, iki oldu. bir, iki, üç oldu. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi neredeyiz? Köşedeyiz. Yine yedi tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirden sonra tığımın üzerine ipimi doluyorum. Baştan bir, iki, üç sayıyorum. Üçüncü zincire batıp trabzanımı yapıyorum. Daha sonra ikincisine batıp yapıyoruz. Daha sonra birincisine. dört taneyi gördükten sonra bakın çeviriyoruz. Tepesine batıp birleştiriyoruz ve bu şekilde yine basamaklarımızı çıkacağız. üç tane zincir çekiyorum. Bu ilk trabzanım olmuş oluyor. İçine de üç tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki çektiğim zincirlerle dört olmuş oluyor. Bakın dört oldu. Ne yapacağım? Şu kısma birleştiriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Buraya dolduracağım. Bu şekilde basamak basamak ilerliyoruz. dört oldu. Şunun tepesine batıyorum. Burada üç tane zincir çekiyorum ve burayı dolduruyorum.
Evet. Şimdi bu modelin orijinalinde bir, iki, üç, dört, beş, altı dilimden oluşuyor arkadaşlar. Ama siz daha küçük kareler yapmak istiyorsanız bu dörtte de bitirebilirsiniz. Veya daha büyük büyük kareler olsun derseniz daha da sayısını artırabilirsiniz. Biz şimdi beşte bitirelim isterseniz modeli göstermek için. dört olmuş. Bir artırma daha yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Büyütmek istediğimiz yere kadar köşelere geldiğimizde yedi zincir çekip büyütmüş oluyoruz. bir, iki, üç tane sayıyorum. Yine üçüncüye batarak ikili trabzanımızı yapıyoruz. Daha sonra ikinciye batıyorum ve birinciye batıyorum. Çeviriyoruz modelimizi. Şu köşeye batıyoruz. bir, iki, üç zincir. Yanına trabzanlarla devam ediyorum. Bakın dört oldu. Bir sonraki tepeye birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir. Yine trabzanlarla burayı dörde tamamlıyoruz. Tepeye batıp birleştiriyoruz. bir, iki, üç zincir. Evet, tepeye batıyoruz. Şimdi ne demiştik? beşte bitirelim. Şu an bir, iki, üç, dört. Şu kısımla beş oluyor. Burayı yapacağım. beş olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş alt taraf. Şurayı da sayalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi yapacağım beş olacak. beşten sonra artırmak istersem eğer, devam etmek istersem şu beşi de yapalım. Evet, şimdi şöyle dilimleri sayalım. beş. Şurası da beş, burası da beş. Devam etmek istersek ne yapıyoruz? Büyütmek istersek yani yedi zincir çekiyoruz. Bir burası altıya çıkmış oluyor. Büyütüyoruz. Ben şimdi bunu motifin beşte bitirmek istiyorum. Kareye tamamlayacağım. Yani büyütmeyi yapmıyoruz artık, böyle küçülteceğiz üçgenimizi, kare yapacağız. Şimdi büyütmek istemediğimiz için merdivenimiz beşte kalması için bir, iki, üç zincir çektim. yediye tamamlamadım. Modelimi çevirip şuraya birleştiriyorum. Yani bu kısma geliyorum. Burasının büyüklüğü bitti. Şimdi buradan tamamlayacağız, küçülteceğiz. dört olacak yani beşgen. bir, iki, üç zincir çekip bu arayı dolduruyorum şimdi.
Mantığını anladığınız zaman çok kolay gelecek arkadaşlar. İlk başta biraz belki karışık gelebilir. Aslında değil ama birkaç kere izlediğinizde anlarsınız. Bakın kare olmaya devam ediyor. Böyle büyümüyor. Böyle gidecek. Şimdi yine araları dolduruyoruz. Yaptığımız aynı şeyler şu an. Hiç farklı bir şey yok. Hep trabzanlarla dört grup yaptığımızda bir üst sıraya çıkıyoruz birleştirip. bir, iki, üç. dört oldu. Buraya birleştiriyorum. Yaz günü olduğu için camlarımız açık. Dışarıdan da çocukların sesleri geliyor. Kusura bakmayın. Şimdi ne yapıyorum? Yine buraya birleştiriyorum. Evet. Şimdi normalde üç zincir çekip buraya da yapıyoruz. Artık yapmıyoruz. Kare yapacağımız için bakın burada da iki düz görünüyor. Şuradaki gibi oldu. Şimdi burada üç zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. İlerleyeceğim kısma. Şöyle başa, başına gelmiş oldum. Şimdi yine merdiven kısmını tamamlıyoruz. üç zincir çekiyorum. Bu boşluğun içine yine dolduruyorum. dört oldu. Buranın tepesine birleştiriyoruz. Bakın kare olmaya gidiyor. üç zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyoruz. üç tane trabzan yaparak baştaki zincirle dörde tamamlayınca birleştiriyoruz. Tamamladım. Bir üst tepeye birleştirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Geri dönüyorum. Yeniden bu başa geliyorum. Bakın ne kadar az kaldı karemizin tamamlanmasına. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yine boşluklara trabzan yaparak ilerliyoruz. Tepeye birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört oldu. Birleştirdim. bir, iki, üç çeviriyorum. Başa geliyorum. Bakın bir tane karemiz kaldı. bir, iki, üç zincir.
dört oldu. Yine tepeye birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir. Şu köşeye gelip bitiriyoruz çünkü. Bir zincirle çekip ipimi keseceğim. Bakın beşli, yani bir, iki, üç, dört, beş, her tarafı bir, iki, üç, dört, beş, beşe beş kare bir motifi elde ettik. Dediğim gibi bunu altı yapabilirsiniz, yedi yapabilirsiniz ya da dörtte bitirebilirsiniz daha küçük isterseniz. Böyle renk renk şeker gibi kare kare motifleri birleştirip e, yapacağız e, ne örmek istersek. Şimdi ben ikinci renge geçmek istiyorum, maviye. Yalnız makas almamışım yanıma. Makas alıp ipimi kesip devam edelim. Evet, pembe ipimi kestim, maviyi taktım. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yine zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Baştan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Pembedeki gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. dört oldu bakın. Şimdi şuradaki tepeye ipimi de aradan örerek ilerleyeyim. Hı. Araya battım gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şu ileriye batıyorum. Evet. Burada dönüyoruz. Zincir çekip dönüyoruz. bir, iki, üç. Şimdi buranın içine dolduruyoruz. bir, iki, bir zincir, üç tane zincirle bir, üç tane de ikili trabzan yaptım, dört. Bunun tepesine batıyoruz. üç tane zincir. Şimdi şu içine. dört. Bakın birdi, iki oldu. Şimdi buraya yedi tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapıyoruz yedi tane zincir çektiğimizde? Hem büyütmüş oluyoruz hem de tığımızın üzerine ipimizi doluyoruz. Baştan bir, iki, üç sayıp üçüncüye batarak trabzanlarla bir dörtlü model oluşturuyoruz. üç, dört. Çeviriyoruz. Şu tepeye batıyoruz. bir, iki, üç zincir. Sıradaki kısma trabzan.
dört tane yapınca birleştiriyoruz. bir, iki, üç. Yine devam ediyorum araya doldurmaya. dört oldu. Sıradaki yere şöyle batıyorum. Birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir. Bir sonrakine yine batıyoruz. Burada çeviriyorum. Çevirmeden üç tane daha zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Burada buraya batarak ilerlememiz gerekiyor ki motifler aynı zamanda birleşmiş oluyor. Ekstra bir birleşme yapmıyoruz. Örerken yapıyoruz bunu böyle. Bu şekilde ilerlediğimizde birleşmiş oluyor. Evet. Devam ediyorum. bir, iki, üç zincir. Araya üç tane ikili trabzan. Bir üste batıp birleştiriyoruz. bir, iki, üç zincir. Boşluğa batarak devam ediyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. Bir sıra daha büyütmem gerekiyor beş olması için. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Büyüttüğümüz zaman yedi zincir yapıyoruz. Tığımın üzerine ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Evet, çeviriyoruz. Tepeye batıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş oldu. Bir tarafı beş yaptık. Diğer tarafta beş olduğunda bu sefer büyütmeyeceğiz, kapatacağız. Pardon, şurada zincir çekmemişim. üç zincir çekiyoruz ve içini dolduruyoruz. Dörtlü grup olduktan sonra birleştiriyoruz bir üste. üç zincir çekiyorum. Üste çıkıyorum. İkili trabzanlarla tamamlayınca birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir.
Bakın bir tane kaldı. Burası çünkü dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi burayı yapacağız. bir, iki, üç. Yani beşin bu tarafını da tamamladığımızda bu sefer kapatmaya gideceğiz. Büyütmeyeceğiz. Üçgenimizi kapatacağız. Kare motif. Heh, şimdi şuraya birleştiriyoruz. beş oldu. bir, iki, üç zincir. yedi değil çünkü tamamlandı. Çevirip birleştiriyorum buraya. Şimdi üçgenimizi kapatacağız. O yüzden bir, iki, üç zincir. Araları doldurarak karemizi tamamlayacağız. Pembedeki kapattığım gibi şimdi maviyi de kapatıyorum arkadaşlar. Anladığınızı düşünüyorum. Dediğim gibi kareleri büyütüp küçültmek size kalmış. Şimdi burada da beş olduğu için buraya yapıp ilerletmiyoruz. üç zincir çekip geri dönüyoruz. Kareyi kapatacağız. bir, iki, üç tane kalmış. Daha sonra iki, bir. Ben şimdi maviyi de kapatayım. Bakın <clears throat> biraz daha ilerlettim. Bir karem kaldı. bir, iki, üç zincir. Şimdi şuraya da bir kare dört taneli yapalım. Yani bir zincir ve üç ikili trabzan, dörtlü bir grup oldu. bir, iki, üç zincir çekip böyle köşeye dönmeyi unutmayın. Burada da bitirmiş olduk şimdi karemizi. Bu şekilde istediğiniz büyüklüğe gelene kadar istediğiniz renklerde kombinler yaparak örebilirsiniz. Biz beşli çalıştık. beşe beş motif yaparak. Şöyle şunları sayıyoruz. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beşe beş yaparak oluşturduk. Dediğim gibi altı olur, yedi olur veya dört olur, üç olur. Kareler sizin istediğiniz büyüklükte olacak. Başka bir renge geçip kestikten sonra devam edeceğim. Daha sonra büyüklük, uzunluk tamam olduktan sonra enine yapacağım ve istediğiniz ürünü örebilirsiniz arkadaşlar. Bence dediğim gibi hem çok güzel hem de çok zevkli bir model. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.